Merhabalar arkadaşlar, İğneli Harikalar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz renklerimle ve bu güzel renkli yazmamla yepyeni çok güzel bir tasarım model anlatımı yapacağım. Başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni ve yorum yaparak destek olmayı unutmayın lütfen. Zil butonuna dokunursanız videolarımdan anında haberdar olursunuz. Abone olmak ücretsizdir. İplerim suni ipek iptir. Bu iplerinizden varsa ekran görüntüsü alabilirsiniz. Yoksa da polyester naylon iplerinizle de bu oyayı yapabilirsiniz. Modelim arkadaşlar çok güzel bir model tasarladım. Bu modeli de Kırıkkale İğne Oyaları Hayriye abla için tasarladım. Kendisine buradan selamlar, sevgiler. Kendisi ustamdır. Onun için güzel bir model hazırladım. Ona ithafen bu model. Yazmamda binlerce marka arkadaşlar. Bu Cenk'teki Cenk yazmadaki Ekru'ya benziyor. 764'e birebir uyumlu olarak alabilirsiniz. Müşterim gönderiyor. Bunu aldığı yere bilmiyorum. Evet, oyanın yapımına geçelim arkadaşlar. Şöyle hemen vakit kaybetmeden iki tane renge çalıştım. Bu renk soluk geldi bana. Sonrasında siyaha modeli yaptım ama şu an karanlık olduğu için bu açık renkte anlatımını yapmak istedim. Şöyle kamera açım bir tık zorlayacak beni bugün. Evet. Şimdi modelin yapımına geçelim. Öncelikle şöyle 2, 4, 6, 8, 9 tane zürafamız var. 3 tane piramitin ara sayısı olacak bu. 3 tane piramitte 9 tane ara vererek 3 tanesini geriye alalım. Yani bu arayı unutmayalım diye bu sayıyı veriyorum başlangıçta. Yoksa öncelikle 3 piramitle başlayabilirsiniz. Göstereceğim zaten. Başa aldım. Burada bakın 2, 4, 6 tane kaldı. Siyah olan yaptığımda da daha böyle kısa arası. 7 yaptım burayı. Arada da 4 kalmıştı sanırım. Evet, 4 kaldı. Onu da göstereceğim birazdan. Hemen 3 sayımızı 1'e düşürelim. Piramitimizi yapalım. Standart yaptığımız bildiğimiz piramit. Bir sayısını da üste aldık. Önümüzdeki ilk zürafaya indik. 3 tane buraya piramit yapacağız.
Ustam böyle piramitli modelleri çok sever. Onun için güzel bir model tasarladım. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Bu piramitli modellerde zürafanızı sıkı yaparsanız güzel olur arkadaşlar. Şimdi başta gösterdiğim gibi başta burada nasıl başlangıçta 9 tane yaptık. 9 tanenin 3 tanesine geriye döneceğiz. Ara sayımız 6 olacak. Eğer bu size seyrek gelirse 7 tane yapın. 3 tanesine geri döndüğünüzde 4 tane ara kalacak. Evet, vakit kaybetmeden şöyle göstereyim. Şöyle ekran alabilirsiniz model çıkarmak için. Şimdi hemen yeşil ipimizi takalım. Ara bıraktığımız yere 2 tane atlayarak üçüncüye ipim önümde olacak şekilde şöyle bir düğüm attım. Bir diğerine köprü oluşturdum. Yani şöyle de yapabilirsiniz. Sayınızı 10 yapıp 3'e geriye alıp burada bir tane atlayıp da köprüde yapabilirsiniz. Sığdıramazsanız bu yuvaya eğer. Yani burası 4 sayısı buraya göre uyumlu. 10 sayısını geriye alıp yaparsanız burada kaç kalmıştı? 7 kalacak. 7 olduğu için de bu ortadakini atlayabilirsiniz. Alt ipini de geriye alarak şöyle başladım. Bir tane zürafa büyüklüğünde gözleme yaptım. Şu alt ipinden kurtulacağım. Şimdi o bana kalınlık yapmasın. Yuvaya aldık onu. Üste alıp burada zincir oluşturacağız. 2 tane zürafa büyüklüğünde pırpır yaptık. Ve dümdüz yuvaya indik boyunca. Aynısından bir tane daha yapalım.
Şöyle kaydırın sığmazsa. Buraya bir tane zürafa büyüklüğünde yapıyoruz. Bu çiçeğimizi yapacağımız dal olacak. Hemen ikinci pırpırımızı yana yaptık. Aynı dallardan buraya da iki tane yapıyoruz. Üst üste zincir yapıp yapraklarımızı tamamlıyoruz. Evet, burada keselim. Böyle bir tık kırpıklı keselim sökülmesin diye. Şu yamukluk yerini de iğneyle düzelteceğiz. Bakın. Böyle sağa sola kayabilir. Çünkü işliyoruz. Dediğim gibi bir tane atlayıp köprüyü o şekilde de oluşturabilirsiniz. Sayınızı çoğaltarak. Şurada ben bir model devamı yapmayacağım için eklemeyi burada yapmıştım. Bakın hata. Bunu böyle ekleme yapılmaz. Ben modelciyim arkadaşlar. Ben size <laughs> yapılması gerekenleri gösteriyorum. Yapılmaması gerekeni görmeyin. Yani ip eklemeleri şuralarda olmalı. Piramitlerin böyle bittiği yerde ip eklenmez. Bakın. Hiçbir işlem yapmadığım halde geriye çektiğimde fırttı. Orası bizi ilgilendirmiyor arkadaşlar. Şimdi modelimizin, çiçeğimizin açık rengi olan şu somon rengini hemen iğnemize takalım. Burayı görmeyin. Ben modelciyim. Bu örnek. Ama Hayriye abla izleyeceği için çok tedirginim. Kesin eleştirecek ama ustam bu model. Şimdi ipim önümde olacak şekilde şu ortada ayırdığımız dala bir düğüm atalım. Şimdi atalım. Buraya 3 tane pırpır yapalım. Büyük pırpır olmasın, böyle güzel kibar orta boy. 3 tane pırpırımı yaptım. Şu alt ipinden kurtulayım.
Şimdi başa alalım. Başa aldık. Şimdi çiçeğimizi dikkatli izleyin. Çok kolay, çok güzel. Yani hem kolay hem de çok gösterişli. Bakın. Şimdi ortaya gelelim. Bu ortada artırma yapacağız. Bir zürafa geçtim. Hemen ortaya bir tane zürafa artırıyorum. Sondakine bir tane yaptım mı tamam. Daha artırma işlemimiz yok. Tekrar başa alalım. Şöyle bakın. Başa aldım. Buraya da 3 tane büyük pırpır yapacağım. Yani kocaman değil tabii ki de. Standart yaptığımız pırpırlar var ya, öyle. Şimdi burayı izleyin. Bakın. 3 tane pırpırımı yaptım. Ortadaki yere geçerken böyle sık iğne gibi değil de şöyle bir zürafa büyüklüğünde geçiş yapıyorum. Neden? Çünkü ona geriye alıp üste çıkıyorum ve buraya da 3 tane pırpır yapıyorum. Çiçeğimiz tabii ki de bu kadar değil. Bir işlem daha uygulayacağız. Güzel bir karanfilimiz olacak. Şimdi 3 tane pırpırı yaptım. Hemen şu altta kalan son gözlememiz var ya, oraya iniyorum direkt. Böyle bakın. İndim. 3 tane de pırpır buraya yaptım. 3 tane pırpırımı yapıp şöyle kırpıklı kestim. Çiçeğim böyle. Ama bitmedi. Şimdi koyu rengim olan şu tarçın rengi 704. Hemen iğnemi takıyorum. Çiçeğimiz hiç zor değil. Çok şık, çok güzel. Çiçeğimiz anlaşıldığı üzere karanfil arkadaşlar. Şimdi bu pırpırların üzerinden kontur geçeceğiz. Nasıl? Bakın ipimi şuradaki pırpırlar yaptık ya, üçlü pırpır. Onun yuvasına şöyle arkaya aldım. Onun yuvası bakın. Pırpırların yuvasına şöyle iki düğümle tutturalım. Çünkü ipi gizleyeceğimiz yer yok. Burası sağlam olması lazım. Alt ipinden kurtulalım. Sımsıkı bir düğüm attık. Bir diş kırpıklık kalabilir çünkü sökülmesin. Benim işlerim sökülmez ama Şimdi ilk pırpıra çıktım. İkinci pırpıra bir zürafa ile geçtim. Aynı şekilde diğer pırpırımıza da geçtik. Şimdi şuradaki üçlü pırpırımızın yuvası var ya, burada bakın. Oraya iniş yapıyoruz. Pırpırların büyüklüğünce bakın. Şöyle. Tekrar bu pırpırın boyunca yukarıya çıkıyorum. Bir zürafa, iki zürafa, üçüncü zürafamızı da yine buradaki dibine iniyoruz. Kendi dibine iniyoruz. Pırpırın boyunca iniş yaptık. Şimdi buradaki pırpırımızın boyunca yukarıya çıkıyoruz. Yani onun üzerine atlıyoruz. Böyle ayrıntılı anlatıyorum. Çoğu arkadaşım yeni öğreniyor arkadaşlar. O yüzden ayrıntılı anlatıyorum. Umarım anlaşılıyordur. Ve son inişimizi de bu üçlü pırpırın yuvasına iniyoruz. İsterseniz iki düğümle bitirin. Sağlam olsun. Yukarıya doğru çektim ve kırpıklı kesiyorum. Bakın böyle çok güzel bir karanfilimiz oldu. Şu benim sinirimi bozdu ama ben onu gizleyeceğim. Birazdan gizlerim onu ben. Ve bakın modelimiz bu şekilde. Şimdi kırmızı olanı da göstereceğim size. Böyle soluk oldu diye, ama şimdi hava biraz karanlıktı diye ben siyahta anlatmak istemedim. O kadar emek verdim ki arkadaşlar, bakın bu şöyle iki karış bir model. İki karışta siyah olanını yaptım. Gerçekten güzel bir görsel olsun diye emek veriyorum. Sizler de emeğimin karşılığı için beğenip yorum yapıp izlerseniz, en azından 2 dakika boyunca izlerseniz ya da hızlandırarak izlerseniz, yani kenara bile koysanız telefonu bana faydası olur. Yani siz bundan sipariş alırsınız, bana dua edersiniz, o ayrı, ama ben de emeğimin karşılığını alabilmem için, yani yeni modeller hevesle üretebilmem için bana destek verirseniz ben de güzel güzel böyle modeller üretip sizlere sunarım inşallah. Ekran görüntüsü alabilirsiniz.
Yapımı çok çok zevkli, çok kolay, gerçekten çok güzel ilerledi. Yani sıkılmadan iki tane ikişer karıştan 4 karış <laughs> model hazırladım arkadaşlar. Gerçekten emeğimin karşılığı için lütfen dikkate alın. En azından 2 dakika 5 dakika izleyin lütfen. Şimdi hazırsanız kırmızı olanı göstereceğim. Kırıkkale iğne oyaları ustam için tasarladım bu modelimi. Bu karanfili hatırlayanlar vardır aranızda. Tasarım bana aittir. Bu şekilde de dizayn ederek Kırıkkale iğne oyaları Hayriye ablama armağan olsun bu modelimiz. İnşallah o da beğenir. Güzel güzel yapar. Çünkü Instagram sayfasında kimin modelini çalışırsa gerçekten patlatıyor. Çok güzel piyasaya reklamını yapıyor diyelim. O yüzden çok güzel bir model tasarladım onun için. Kendi menfaatim için değil. <laughs> Birazcık olabilir. Bakın şöyle bakalım. Ne kadar güzel. Dilerseniz böyle kırmızılı, bordolu yapabilirsiniz. Dilerseniz de böyle. Yani karanfilin biliyorsunuz ki birçok renkleri var. Pembeli, morlu, böyle beyazlı, kırmızılı. Yazmanız çiçekli de olabilir. Çok çok yakışacaktır. Çiçekli yazmalara da eminim Hayriye abla da çiçekli yazmaya yapacaktır bunu. Şöyle de göstereyim. Göstermelere doyamadım. Gerçekten çok güzel oldu. Modelimizi övelim. Gerçekten güzel oldu. Yani kalıp gibi çok şık, çok güzel. Fiyat bilgisine de geçelim kısacık hemen. 3 tane fiyat bilgisi vereceğim sizlere arkadaşlar. Ortalama bir işçiliğiniz varsa en az bu 2000 TL'den başlar. Yani 1800-2000 TL'den başlar. Acemiyseniz bu fiyatların altında olmalıdır. Yani 800-900 TL'ler olabilir. Ama işçiliğiniz güzelse de 2000 TL üzeri olarak da yapabilirsiniz. Gerçekten değer. Bu sıklıkta yaparsanız tabii ki de. Yani bu işçiliğe göre nasıl değişiyor? Seyrek zürafa yapılıyor. Şu piramitler kocaman oluyor. Ne bileyim fazla oluyor. Yani işçilik kendini fark ettiriyor arkadaşlar. Ben yani bu fiyatları ben kendim uydurmuyorum. Instagram'da sayfaları olan arkadaşlarımın belirlediği fiyat bilgileridir. Şöyle ekran görüntüsü alın. Ben çok kıpırdatıyorum fark etmeden. Bir de şunu söyleyeceğim. Bakın burayı 9 tanenin üzerine kurup hani şu arada 7 tane sayı var. Bakın bu da daha sıkı olanı yaptım ben. Şöyle. Böyle beğenirseniz 7 taneye Yani şu arayı 7 tane yapın ama ara sayısı 4 kalacak. Bu şekilde 9 yaparsanız ara sayısı 6 kalacak arkadaşlar. Bakın hangisini beğenirseniz onu yapın. Seyrek yapmak istiyorsanız bunu yapın. Sıkı yapmak istiyorsanız bunu yapın. Yapan herkese kolaylıklar dilerim. Bu tarz modellerin devamı için bana destek verin lütfen. Beğenip yorum yapıp 2 dakikada olsa izlerseniz ben de emeğimin karşılığını almış olurum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.